Bir kentte doğa temelli yaklaşımla planlamalar yapılması ve çalışmalar yapılması, yaban hayatının güçlendirilmesi aslında üst projeksiyonda iklim değişikliğine dirençli kentler haline getiriyoruz. İstanbul bu anlamda büyük bir habitata sahip.
Yaban İstanbul, yaban hayatının markası. Bir yaban hayatının İstanbul'la örtüştüğünü göstermek için oluşturduğumuz bir marka.
Park Bahçeler ve Yeşil Alanlar Dairesi Başkanlığı bünyesinde Yaban İstanbul, kentin biyoçeşitliliği, florasını, faunasını yakından tanımak, insanlara bunlarla ilgili farkındalık faaliyetleri oluşturmak, bu konuda araştırmalar yapmak amacıyla Yaban İstanbul çalışmalarını sürdürmektedir.
Yaban İstanbul projesi yaban hayatını korumak ve farkındalık oluşturmak için bir yaklaşım temelli ve biz doğayı temel alıyoruz. Çünkü yaban hayatının doğada var olması doğanın ne kadar güçlü, ne kadar sağlıklı ve biyoçeşitliliğin ne kadar çok olduğunu göstergesi.
Nihayetinde nefes alacağımız bir yer kalmadı. Ve bu nefes alacağımız yerlerde aynı şekilde bu iklim değişiklikleriyle, küresel ısınmayla beraber bu koruların önemi daha da artmakta. Bu koruları çok iyi bir şekilde koruyup kollamamız ve geleceğe aktarmamız gerektiğine inanıyoruz.
İnsanlar burada hem doğada temiz bir nefes, oksijen alırken burada yaban hayatını, buradaki yıl boyuncaki değişimleri, bitkilerin, yaban hayatının üremelerine şahitlik yapıyor. Böylece kendi özünden birçok şeye burada bulabiliyor. Hem yeşil alanları hem bu ülkenin, bu şehrin ormanlarını korumak amacıyla, yeşil alanlardaki yaban hayatını korumak amacıyla yapılan faaliyetleri insanlara ne kadar duyurabilirsek bu kentin doğasını hep birlikte sahip çıkabiliriz.
Bir yaban hayatı var. Burada bizim ne kadar yaşamak hakkımızsa yaban hayvanlarının, flora dediğimiz bitki örtüsünün de yaşama alanı buralar.
Yaban Hayatı projesi kapsamında farkındalık oluşturmak için doğada yaban hayatını keşfe çıkartıyoruz tüm İstanbulluları. Kuş gözlemi ve yunus gözlemleri yapıyoruz.
Kuş göçü gözlem etkinliklerimizde kuşları gözlemlerken aslında doğayı keşfediyoruz, yaban hayatını anlıyoruz ve birlikte bu anı yaşamak, kuş göçünün o olağanüstü doğa olayına şahitlik etmek çok kıymetli.
Genelde kuşlarda kolay şöyle kolay sayma yöntemi var. Şu an akıyorlar ya. Dönerken saymaya çalışmayın. Bir direkt mesela belirleyin kendinize. Direğin soluna geçenleri say. Mesela geçti bir, iki. Şu an iki tane geçti mesela. Hı hı. Daha kolay. Öbür türlü havada dönerken saymanız mümkün değil zaten.
Profesyonel ve amatör kuş gözlemciler ve İstanbullular buraya etkinliğimizi sosyal medyadan haberdar olarak gelebiliyorlar. Biz burada dürbünü olmayan kişilere de dürbün sağlıyoruz ve aynı zamanda kuş gözlemciler burada bilgilendirme yapıyorlar. Hangi türler olduğunu kuşların ve onların ne tür özellikleri olduğunu herkese aktarıyor.
Aslında kentte de yaban hayatı var. Biz o yaban hayatını burada aslında inanılmaz şekilde yaşayabiliriz. Sadece farkındalık ve doğru zamanda doğru yerde olmak aslında bütün her şeyi çözebiliyor.
Yaban Hayatı Şefliği'nin kurulma amaçlarından bir tanesi Kentsel Ekolojik Sistemler Müdürlüğü'nün amaçlarının başlangıcı diyebiliriz. Kent ekosistemini yaban ekosistemiyle kaynaştırmak, bu türleri kent ekosistemine entegre etmek, bunların doğal yaşam ortamlarını kolaylaştırmak, besin kaynaklarını arttırmak, özellikle göç eden kuşların dinlenme noktası olarak koruları kullandıklarını bildiğimiz için bu korulardaki doğal zenginliği arttırmak için çabalıyoruz.
Yurt dışında kuş gözlemcileri hobi olarak çok fazla kuş gözlemi yapıyorlar ve çok fazla veri kayıt etmiş oluyorlar. Biz de bu etkinliklerimizde İstanbulluların kuş gözlemine olan merakını arttırmak ve ülkemize yeni kuş gözlemciler kazandırmak için bu etkinliklerimizi gerçekleştiriyoruz.
Diğer bir etkinliğimiz de Yunus gözlemi. İstanbul Boğazı'nda üç tane Yunus türü yaşıyor. Afalina, tırtak ve mutur. Bunları kendi yaşam alanlarında gözlemlemek, bir arada olmak bu anlamda çok önemli. O anın bütünlüğünü ve birlikteliğini birlikte yaşadığımızda doğanın içerisinde olmak, yunusları alanın içerisinde keşfet, kendi yaşam alanlarında gözlemlemek yaban hayatı farkındalığı için çok önemli.
En üst noktasında burun delikleri bulunuyor. Bu yüzden sürekli yukarıya çıkıp, suyun yüzeyine çıkıp nefes almaları gerekiyor. Biz de bu esnada onları gözlemleyebileceğiz.
Biz bütün etkinliklerimizde Yeşil İstanbul web sayfasından daha öncesinden etkinlik öncesinde duyurularımızı yapıyoruz. Aynı zamanda Instagram ve sosyal medya hesaplarımızdan da paylaşımlarımızı yapıyoruz. Etkinliklerimize ücretsiz olarak katılabilirler.
Yıldız Korusu içerisinde tarihi seralar bölgesindeyiz. Egzotik türler dediğimiz sürekli bakım ihtiyacı, işte sulanması, dışarıdan ilaçlanması ihtiyacı fazla olan türler değil, ekolojik ve ekonomik anlamda sürdürülebilirliği kolay, toprağa uyum sağladıktan sonra su isteği olmayan, toprak isteği fazla olmayan türler. Şu anda bitkimizin ilk üretim aşaması olan tohum ekimini yapıyoruz. Çimlendikten sonra yaklaşık bir buçuk ay içinde bunlar belli bir büyüklüğe geldiği zaman, üç dört yapraklı kıvama geldiği zaman şaşırtma dediğimiz e, viyollere aktaracağız tohumların, şey, fidelerimizin her birini. Tabii ki bu bir emek gerektiren ve bakım gerektiren bir işlem. Çocuğumuz gibi bunlara burada bakıyoruz. Vejetatif üretim yöntemlerimiz var. Bunlardan biri de çelikle üretim. Bu da bir üretim yöntemi. Burada da aldığımız bu dal parçalarını köklenmek üzere saksılara diktik. Birkaç ay içerisinde bunlar da köklenip her biri yeni bir bitki olarak karşımıza çıkacak. Bu boyacı katır tırnağı dediğimiz katır tırnağının farklı bir türü. Bunlar da yabancı portakal ağacı dediğimiz bir tür.
Korumuzda olan saplı meşe bir anıt ağacımızdır. Bu ağaçları hepsini Yeşil İstanbul üzerinde web sitesine yüklendik. Bu ağaçlarımızın hepsinin altında tabelalar vardır. Bu tabelalar ağacın özelliklerini ve e, hikayesini yazmaktadır. Bu herhangi bir kişi, vatandaş bu kare kodu cep telefonuyla okuttuğunda ağaç hakkındaki bilgiler, teknik bilgiler hikayesine ulaşabilir. Mantara karşı ilaçlama yapıyoruz. Daha sonra da çam katranı, doğal bir ürün olan çam katranı sürüyoruz dış etkinlere karşı korumak amacıyla. Eğer bu ağaçlar destek dokusunu kaybettiyse germeyle, destekle, birbirine bağlama yöntemiyle yaşam ömrünü uzatmaya çalışıyoruz.
Sabah akşam aynı ışık şiddetinde yanması değil, hava karardığından insanlar e, koruyu ziyaretçiler terk edene kadar saat on ikiye kadar yüzde elli ışık şiddetini azaltmak ve insanlar koruyu terk ettikten sonra koru tamamen yaban hayvanlarına, ev sahiplerine kaldıktan sonra buradaki ışık şiddetini yüzde doksan oranında azaltıyoruz.
Hacı Osman Korusu'nda biz bu aydınlatmaları yaparak bu rota üzerinde göç eden kuşların ışık kirliliği nedeniyle yönlerini, rotalarını kaybetmelerinin önüne geçmek amaçladık. Gece aktif yaşamını sürdüren hayvanların yaşam döngülerine müdahale etmemek için bu önlemleri aldık.
Yaban İstanbul, yaban hayatının markası. Bir yaban hayatının İstanbul'la örtüştüğünü göstermek için oluşturduğumuz bir marka. İlerleyen dönemlerde bu markanın ne kadar etkin olduğunu göreceğiz. Özellikle Kanal İstanbul projesinin içerisinde birçok türümüzün tehlike altına girme riski olduğu için bunu daha güçlendirmemiz gerekiyor.
Yaban hayatı ile ilgili insanları bilgilendiriyoruz. Bu konudaki farkındalığı artarak kentin doğasını, ekosistemini hep birlikte korumanın yollarını araştırıyoruz.